Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben ELYEL.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Delta Force'da bir gameplay oynayalım dedik. Yeni bir karakterle. Normalde Luna ile oynuyordum ama şu an şeyle oynuyorum. E, sıhhiyeci olanla oynuyorum.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Bu arada bu silah da çok güzel yapmışız. Acayip çekiyor. Benim bir acil bir silah değiştirmem lazım. Demek ki çok iyi yapmamışız yani. Bu arada bu karakteri ilk defa oynuyorum. Yani hem silaha alışayım hem şey yapayım diye oynadım. Hem de karaktere alışayım diye bir, bir an önce. Ve şu bu gidişle alışamayacağız. Oyuna da yeni yeni adapte oluyorum.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Şu an rastgele oynuyoruz vallahi, bakalım. Bu adam da iki defadan beri beni kaldırıyor, helal olsun. Eyvallah kardeşime de kaldıramadım. O beni kaldır. Ne oldu orada? Kral ne oluyor? Adam dondu lan. Heh. Adamın ne yaptığını da anlamaya çalıştım. Şöyle bir... Bir dakika, şu an bir ne olduğunu anlamam lazım ya. Bas buna, bir şey olmaz, ne olacak? O değil de bu silah da harbi çok kötü yapmış. Yani şey eklentilerini falan harbi kötü yapmışım.
Kendime basabiliyorum. Kendime basma nasıl oluyor lan? Adamı atabiliyorum da ben kendime nasıl basıyorum onu merak ettim şu an. Heh, basılı tutuyormuşuz.
Sector Alpha is under our control.
Ben ilk defa öğreniyorum. Nasıl bu karakteri ilk defa oynuyorum. Burada birisini kaldırıyor galiba. Ne oldu lan, adam öldü mü? Alıyoruz galiba burayı.
New objective assigned. Capture those and secure the sector.
Oyunun Deagle'ı güzel bayağı bir ya. Ben hoşuma gitti Deagle şeyi. Şu an ne oluyor onu da anlamıyorum. Ben en iyisi silah değiştireyim ya. M dördü adı neydi? Şey yapmak için aldım. Hem yükselteyim hem de nasıl bir silah diye aldım. Hatta Scar da yaptım burada. Aha burada. Ama şunu bir deploy. Combat sırasında diyor. Bir de Scar'la oynayalım mı? Bakalım bu nasılmış. O kadar kötü değildir diye umuyorum. O bu güzel ha. Ama bunun da sıkıntısı yirmi mermisi var galiba.
Allies engaging at Bravo one.
Birisi ha, oradaymış. Ama adam da tam beni kaldıracaktı aslında. Birisinden birisi bir rahatlasa da bir girsek oyuna. iki bin kırk ikiye çok benziyor da oyunda kayma yok. O bana çok saçma geldi. Bir önceki videoda da söyledim.
Take your new objective. Push them out once more.
Oyunda kayma olmaması çok ciddi bir saçmalık bence ya. Bu tür oyunlarda, çünkü bu tür oyunlarda olması gereken bir şey. Ya çünkü o bu tür oyunlar hızlı bir oyun.
We have neutralized objective Bravo one.
Hatta bir adam gördüm. Yardım sevaptır. Ya benim silah uçuyor.
Bravo one belongs to us.
Adam nerede ki? Orada mı? Adamı görmüyorum çok fazla.
Bir de oyunda galiba benim yani gördüğüm kadarıyla oyunda silah alma muhabbeti yok yani. Şu, şu anlamda silah alma muhabbeti yok diyorum. Hani ölen adamın silahını almıyor mesela. Senin mermin bitti, örnek veriyorum. Genelde işte mesela bu şeylerden yok. O zaman gidip başka bir yerin silahını alamıyorsun. Mesela başka bir adamın silahını alamıyorsun. Bu bana çok saçma geldi yani. Bilmiyorum, belki kendisine özel bir şey olsun diye eee, oyuncu yani oyun yapan firma öyle yapmıştır ama tabii ki bilmiyorum da. Mermi bitti. Orada bir adam vardı.
We are attacking Bravo two.
Az. T V'de. Bir de şunu fark ettim. Ben bunu daha biraz önce fark ettim. Ee, oyunda şey varmış. Yani her karakterin kullanabileceği silah farklıymış mesela. Ben onu şimdi fark ettim. Oyuna girmeden önce böyle silahlara bakıyordum. E, modifiye edecektim. O zaman fark ettim.
You have new objectives.
O da mesela garip geldi.
Capture the next sector.
O da garip geldi mesela. Burada bir adam. Adamın ölmesi gerekmiyor muydu be?
You have neutralized the objective.
Beni kaldırabileceğiniz mi kral? Helal. Helal koçum. Kapı açılmadı. Of çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Acayip. Şimdi şunu şöyle şuradan da şöyle bir
Sector Bravo was just taken by our forces.
güzel aldık. Buradan çıkacaktım da çıkamadım. Sonra bu arada bu oyunda ya bir önceki inceleme videosunda dediğim gibi hani e, oyunda şöyle bir eksiklik var. Daha doğrusu eksiklik değil, eşitsizlik var. Mesela saldırı timiyseniz her türlü e, kazan kazanıyorsunuz. Ama savunan kısım, bu arada bu niye hata veriyor onu da anlamıyorum.
This is their last stand. Take the sector.
Galiba oyuna girmediğim için, yani oyun alanına girmediğim için. Neyse hani oyunda saldırıysanız her türlü kazanıyorsunuz ama şeyseniz ee, nasıl diyeyim size, savunma timiyseniz şey yapıyor yani, öyle bir şey sıkıntısı var. Hani e, nasıl anlatayım?
Yani saldıranların ticket'ları çok fazla. Mesela üç yüz ticket var.
Artillery cover coming.
Ticket diyelim ona.
Get ready to engage.
üç yüz ticket var. Yani anasını satayım, adamların ticket'ları bitmiyor. Hani saldıranların ticket'ları bitmiyor. Ama e, savunanların şeyi mesela çok hemen hızlıca alıyor. Ticket'lar mesela örnek veriyorum çoğunlukla yüz olmadan, mesela bizimki iki yüz doksan dört, bak yani emin olun daha şey yüz olmadan şey olacak yani. yüze bile düşmedi. Hatta yüz elli olmadan biz oyunu kazanacağız yani. Bu kadar böyle bir eşitsizlik var. Hem hem şeyleri fazla, ticket'larımız fazla saldıranlar olarak. Saldıranlar olarak yani hem de savunanlar olarak e, şeylerimiz biraz daha şeylere göre daha şey, daha az. O yüzden kay-, yani savunmaya düştüyseniz eğer <clears throat> çoğunlukla kaybediyorsunuz. O yüzden yani çok savunmaya düşmemenizi öneririm diyeceğim de bizimle alakalı bir durum da değil. Oyun kendisi seçiyor. O yüzden
We are attacking Charlie two.
o yüzden eee, pek bir şey de diyemiyorum. İnşallah düzgün bir şekilde, eşit bir şekilde yapmaya çalışırlar yani. Biri var mı yok mu onu anlamadım.
We are attacking Charlie two.
Yanlışlıkla R'ye bastım ya. Ya dediğim gibi öyle bir sıkıntı var. Yani inşallah en yakın zamanda düzeltirler. Yoksa oyun güzel yani, oyunun birkaç eksiği dışında zaten şu an demo sürüm çok bir şey beklenemez ama demo sürümüne göre bile çok e, yani güzel bir oyun.
They've got nowhere else to go. Final push.
Ara sıra F P S şeyler oluyor, düşmeler oluyor. Drop falan yiyor. Benim kendi bilgisayarımda. Yani onun haricinde
Our forces are moving to attack Charlie two.
onun, har-, onun haricinde göremedim o adamı bu arada da. Onun haricinde sıkıntısı yok yani bence oyunun. Yani gayet güzel çıkar. Kendi en azından şöyle kendi bir atmosferi var. Kendi başına yani sadece Battlefield'den e, esinlenmemiş. Kendi bir atmosferi de yaratmaya başarmışlar. O yüzden bence ben tebrik ettim yani, oynanır. Güzel yani. Buralara.
We have neutralized objective Charlie two.
Buraya çıktık da bizim ne işimiz var ben anlamadım ki.
We are attacking Charlie one.
Artillery cover coming. Get ready to engage. Allied forces have taken Charlie two.
Çok güzel. Bu arada kaçıncıyız? Çok da kill almamışız. Normalde bu sürekli oynadığım A K S'yi oynasam çok daha güzel şeyler alıyorum da.
Artillery cover coming. Get ready to engage.
Aa, bu yeni silahları deniyorum şu an.
Soldier, you have neutralized the objective.
O yüzden kusura bakmayın yani.
Good work.
Oyuna alışmak da biraz zaman alıyor zaten ya. Yani dediğim gibi baksanıza daha hani iki yüz kırk üçteyiz.
Hostiles attacking objective Charlie two. Smoke deployment in progress.
Dediğim gibi.
Proceed with caution.
Ama lakin daha yani hepsini aldık. Oyun bitti yani. Son kısımları alıyoruz işte. O kadar fark oluyor. O yüzden
We're just beginning our offensive to break enemy lines. They are attacking one of our objectives. Mission complete.
kazandık bile yani.
Impressive performance.
Kaç dakika sürdü? on üç dakika sürmüş yani şu an video. Yani demek istediğim yani böyle bir sorun da var. Saldırı, bir de rank maçında dediğim gibi sürekli saldırı kısmına gelirseniz, yani belki şöyledir oyunun, ee, nasıl diyeyim, oyunun belki algoritması şöyledir, hani bir saldıranlar bir s-, savunanlar kısmına vereceğiz oyuncuyu diye, belki öyledir, bilmiyorum. Ee, ya öyleyse de garip. Bence ikisini düzeltmeye gerekiyor. Çünkü rank falan sistem falan çıkarmışlar. Yani öyleyse rank kasanlar, e, full savunanlara denk gelirse, örnek veriyorum, hiç kasamazlar veyahut da kasacak olanlar. Saldırıya gelenler, gelen ya saldırı kısmına gelenler ise full rank kasar adam ister istemez. Çünkü sen oynamasan bile, e, şey olacak yani. Dediğim gibi millet ilerliyor. Çok rahat bir şekilde ilerliyor saldırı kısmında. Neyse arkadaşlar. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, videoyu izleyip beğen, beğenip abone olursanız da çok sevinirim. Yorum atmayı da unutmayın. E, hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi günler.